Minecraft evinden hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Egg Wars videosuyla karşınızdayım. Bugün yanımda hiç kimse yok arkadaşlar. Bugün tek başıma solo Egg Wars oynayacağım. İlk denemem arkadaşlar. Umarım çıkartabilirim. Daha fazla Egg Wars videosu gelmesini istiyorsanız lütfen aşağıdan videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Vay, evet gençler. Ee, bu ilk defa bu haritada video çekiyorum. İlk defa oynuyorum diyemeyeceğim. Galiba önceden girmiştim. Ee, şimdi şuradan hemen e, level atlatarak işimize başlayalım arkadaşlar. Direkt egg'imi kapatmak istiyorum. Ondan sonra ortaya gideceğim. Ee, gelişmem gerekiyor. Niye tek başıma video çekiyorsun diye e, video sonrası söz diyelim. Aa, zaten e, takım olmadığı için başına şey koymaya gerek yok arkadaşlar. Bizden herkes şu an birisi hasta, birisi yorgun, işte birisi evde değil vesaire vesaire. O yüzden ben de solo çekeyim dedim. Çünkü ben bugün e, siz bu videoyu izlerken Ankara'da olacağım büyük ihtimal arkadaşlar. E, o yüzden acil video çekmem gerekiyordu. Belki bu videodan sonra zamanım kalırsa Trollcraft çekeceğim. E, şunları direkt şöyle kapatayım. Ve bundan önceki Trollcraft videosunu izlemediyseniz kesinlikle izleyin. Bayağı güzel bir video oldu arkadaşlar. Onu da buradan haberini vereyim. Nasılsınız? İnşallah keyifleriniz yerinizdedir. Ee, şöyle şey yapayım. Havalar aşırı derecede soğudu. Ben normalde videoda böyle uzun kollu giyinmeyi sevmiyorum. Normalde normal hayatımda da çok sevmiyorum. Ee, ben tişört hastasıyım aşırı derecede. Ee, bu, e, ama işte kışın maalesef böyle uzun kollu. Ben sıcağı çok seven insanım arkadaşlar. Aşırı derecede sıcağı seviyorum. Kışı falan filan hiç sevmiyorum. Ama işte ne yaparsınız? Hayat. <laughs> Hayat şartları. Ee, şuradan bakalım ortası daha var mı buranın? Burası nereye gidiyor? Evet, şuradan düşmeyelim. İnşallah kimse bizi kırmaya da gitmez bu sırada. Wow, burası gold var burada bayağı bir. Şunları bir alalım. Hemen gidelim. Gold'umuza level atlattık galiba. Ee, kapatalım. Şöyle direkt gideyim. Egg Wars'ı bayağı bir seviyorsunuz. Yani bayağı bir dediğim, yani Egg Wars seven böyle has bir kitle var. Ee, o yüzden ben de Egg Wars çekmek istedim. Açıkçası ben de çok seviyorum Egg Wars arkadaşlar. Evet, ilk takımımız da kırıldı. Ee, yanlış hatırlamıyorsam bu harita on iki kişilikti. Şöyle şunları da alayım. Buna Diamond'dan level atlatabiliyoruz. O kötü oldu. Şunları da koyayım hemen. Ee, hemen hemen kılıç alayım bir tane, ne olur ne olmaz. Bir tane de hop kazma alsak süper olur. Tamam abi, bir, iki. Şuna şöyle acıkacağız ama. Egg'imizi hemen kapatalım. Ondan sonra biz de kırma işlemine başlayalım arkadaşlar. Şöyle yapayım hemen.
Ee, Emrecan olsaydı onunla birlikte takılırdık. Yalnız Emrecan'ı da bulamadım. Hop. Ve bu arada e, bu videoda Age of Minecraft hakkında konuşayım. Age of Minecraft ne zaman gelecek? Gelecek mi? İlk öncelikle Age of Minecraft gelecek arkadaşlar. Çekiliş duyurusunu izleyenler varsa. Şu an e, Age of Minecraft'ı efendim, e, şey e, haritasını yaptırıyoruz. Yani bu sefer Age of Minecraft normal bir survival haritasına geçmeyecek arkadaşlar. Onun spoilerını vereyim. E, niye böyle bir şey yapıyoruz? Çünkü iki sezon yapıyoruz. Hani oyunun kim kazandığı tam olarak anlaşılmıyor vesaire vesaire. Olaylar yani böyle karma karışık gidiyordu. O yüzden e, ben de bayağı bir şey düşündüm, yazdım, çizdim. E, galiba burada diamond yok. Şurayı ben level atlattırmam gerekiyor. Orası da galiba level atlatılmış bir haldeydi. Aynen. Ha, bakayım bu kim? Bunu kırabiliriz arkadaşlar. Ee, o yüzden yukarıdan geliyor bu arkadaş. Ben ilk öncelikle şu diamond'ımla ben bir kılıç ya kendime set yapayım. Bir dakika hemen. Bu beni zaten kıramaz. Yani gelse bile kıracağını düşünmüyorum. Ya ben dedim ki farklı bir şey olsun. Hani iki sezon mu biz çektik ne? Hani e, tam olay oturmadı. Hani kim kazandı kim kazanmadı belli olmadığı için ben de böyle bir şey yapmaya karar verdim. E, Burak Askan'a dedim şöyle şöyle olacak. O da sağ olsun şey yaptı. Yaptı yani, yapıyor dediklerimi. Abi bu kim? Bayağı bir gelişmiş. Oha. Çok sağlam gelişmiş. Durun bir. Ee, işte Cinax'a da dedim ki hani bunu dedim kodlayabilir misin aklında olanı. O da yaparım deyince yeni yılda büyük ihtimal e, şey olacak. Seri başlayacak. Ben de gelmişken bu arkadaşı bir kırayım. Bu Türk değildi değil mi? Yok, bu değildi. Bu yazmadı çünkü bize. Tamam, bu düştü. Süper. Şimdi bizi kırabilirler arkadaşlar. Yalnız ben bayağı kişi kırıldı sandım da yok ya. Abi yaşayan yine var. Az kalsın düşüyorduk bu arada. Şuradan şunu koyalım. Yani büyük ihtimal dediğim gibi yeni yılda başlayacak. Sonra diğer serilere ne oldu? Şimdi e, bu videoda aklıma gelen yorumları cevaplayayım. Bir arkadaş şey yazmıştı. Hani abi çok seriye başlıyorsun sonra bırakıyorsun. Evet haklısınız. Bu konuda katılıyorum ama şimdi Lord of'u bırakma sebebim Lord of'un amacıyla Bonbon'un amacı birebir aynı olduğu için Lord of'u o yüzden bıraktık arkadaşlar. Hani Bonbon bir de daha farklı kadro var ya, yani mesela Sinan abi olsun, sonra Selim abi olsun, Cem olsun. Hiç ortak serimiz yoktu onlarla. Bir ortak seri oldu. Onlarla birlikte işte. E, o yüzden Lord of'u bıraktım. Su altında Survival'ı bırakmadım. Ona devam edeceğim. Hatta büyük ihtimal pazar günü onu e, yayınlamaya çalışacağım. Onu da buradan haberini de vereyim sizlere. E, öyle bir şey de var aklımda arkadaşlar. E, şuradaki arkadaş Türk müydü?
Evet, o Türk. Ee, onu da söyleyeyim. Ee, ya şimdi şöyle bir şey var. Çok fazla ilgi görmeyen serileri hani ee, bırakmak değil de daha çok ilgi görenleri çekmek hoşuma gidiyor. Ee, mesela Çüksüz olayı da öyle. Ee, seveni çok ama çok izlenmiyor. O yüzden ben de onu şey yapma kararı aldım. Böyle her zaman değil de arada çekmek istedim. Şu arkadaşı da ben gidip kırayım yine. Onu da sürekli soruyorsunuz. GameX'te yine gel-, geldi sorular. Herkese şey dedim. Bitti bitti dedim. Halbuki seri bitmemişti aslında ama onu da bir değiştirme yapacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ee, bu arkadaş nerede? Hemen base'ine koşuyor. Biz de ona buradan koşalım arkadaşlar. O base'ine koşarken biz de ona koşmaya gidelim. Bak şimdi adama gıcıklık yapacağım. Beni kırmaya ç- Sen öyle uğraş. Tabi bu sırada beni bir tane arkadaş çok gelişmişti. O kırabilir. Yalnız bloğum bitti. Sen öyle yaparsan ben var ya sana fake'ini, fake'ini atarım. Evet, güle güle seni öyle fake'le yola getiririm arkadaşım. Yalnız ölüyorum. Öldüm. Tamam, hiç sorun değil. Hiç sorun değil. Hiç sorun değil. Ee, yalnız gelişmem gerek. Abi bu beni fena halde kırar. Fenanın da fenası. Dur, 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 dur. Şunlarla blok. Oo. Hadi be. Gitti Allah'tan. O kimdi ya? Bayağı bir gelişmişti. Light Blue galiba o ama o kırılmış. İyi, o yüzden saldırabileceğini sanmıyorum. Şunu şöyle alayım hemen. Ah, bir takım daha gitti. Süper süper süper. Şuradan yemek alalım. Sonra ortaya gidelim. Yeniden diamond bir kasılalım arkadaşlar. Hop. Şu light blue ölse süper olacak. Galiba ortaya gelen oydu. Şurada birisi kaldı mı? Yok. Kırma abi diyor da bak, bakalım o ne yapacak. Çok merak ettim. Kıracak mı? Yok, sanmıyorum. Kıracak gibi durmuyor. Abi aha geldi. Bu arkadaştan bu arkadaşı atarsak ben bir yemek yiyeyim yoksa ben öleceğim. Dur abi. O kaç, o da kaçıyor. Gapple yiyor. Ben hemen bir yay yapsam var ya, ben bunu e, düşürebilirim. Bir saniye. Abi ok atacak bana.
Şu an bana geliyor. Benim hızlı bir şekilde yay alıp hadi, yanlış yaptım. Abi ya bir vuruşta aldı beni ya. Aha aldım, hadi hadi hadi. Oo, fena attım adamı. Vay, yayla alamadık ama adamı elle attık. Bak G G'mi de yazdı, yazacaksın tabii. O kadar iyi bir şekilde aldım seni. Cidden iyi aldım. Yazık oldu ama envanterime. Ee, şansa attım. Vallahi şansa attım yani. Pek bir şey yaptım ben de görmedim. Geri geliyor. Durun, bununla biraz böyle oynayacağız. Yapacak başka bir şeyim yok. Şunu bir on beş desem. Bak beni takip etmiyorsun ki saat kaçta gelecek video diyorsun. Bizim video saatimiz fix. Her gün on altıda gençler. Ve bu arada şey bana çok soruluyor bu aralar. Şimdi yeni bir sürü kişi kanalımıza abone oluyor. Gençler benim tişörtlerim veya mousepad vesaire buldum buldum nokta com slash minecraft alt tire evi adresinde satılıyor. Hani bilmeyen arkadaşlar var. Onu da söyleyeyim. Çünkü mail olarak da bu aralar yine sorulmaya başlandı. Aklıma gelmişken şimdi onu da söyleyeyim sizlere. Neyse ben şimdi gidip şunu kırayım. Hatta ben işte dedim ya yeni bir tane mousepad tasarlıyorum. Böyle bütün videoların küçük resimleri olan, e, mousepad. Ana hadi. Onunla orada birisi savaşıyor. Bak vay, kesin gelişmiş birisi. Abi ne dedim ben? Evet, kalkanı var. Çok güzel. Kırılmış mı? Kırılmış. Süper. Ama bizim kafamızı kıracak gibi bir hali de var. Dur, gerek yok şu anlık. Bizim arkadaş niye koştuysa peşine, dur. Allah seni. Tamam, beni mi kıracaksın? Hadi. Dur bir gapple yiyeceğim abi. Hemen arkadaşa yardım edeceğim de. Abi ben bir diamond kazma alsam. Ay kazma dedim. Abi Orange da bizi oradan okluyor. Kötü oldu o. Bir dakika. Abi attı beni. Atamadı. Ben hemen base'ime kaçmam gerek derken aldı. Elinde diamond kazma olmasa onun base'ine koşacağım. Bu Türk arkadaş da bayağı bir yardım ediyor sağ olsun. Oğuzhan. Haydi. Haydi. Kendini kapatacak ha. Onu yapmaya çalışıyor da beceremiyor.
Hadi haydi. Şimdi kaçıyor. O uğraşacak ne yazık ki. Ben onun base'ine gitmem gerek turuncunun. İnşallah arkadaş kırmaz. Nerede? Orange, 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 orange. Orange'ın base'ini bulmam gerek. Karşısı. Şöyle gideceğim abi. Aa, bunun yumurtası açıkmış. Rahatsız kapatmamış. Süper. Şöyle direkt gideyim. Türk arkadaşın da işine yardımcı oluyor. Ben o kadar dedim ki şimdi yani bu adam bu kadar geliştiyse şey yapmıştır. E, süper ya. İş kolaylaştı tabii beni kırmazsa. Şunu bir yiyelim. Sonra arkadaşa yardıma gideceğim. O abi attı adam beni ya. Yayla attı ya. Sonunda diyelim. Evet, sonunda arkadaşlar adamı alabildik. No. Neyse şimdi Türk arkadaşla kaldık. Yani ee, ne yapacağız bilmiyorum da hani ee, ben burada videoyu bitireceğim. Ee, hani arkadaş çok da yardımcı oldu. Hani oyunu ben kazanmak istemiyorum. O yüzden hook çekiyorum arkadaşlar. Yani ee, ikimiz kazandık farz edelim. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Şu an ekrandaki videoları da izlemeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.